Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, geçen hafta sizinle çerçeve yapmıştık. Ee, bu hafta da kitap okuyacağım size. Ee, tabii ki okulda da yaptığımız gibi kitap okumaya başlamadan önce bir e, parmak oyunuyla başlıyoruz. Daha sonra da biz kitap okuyoruz. Haydi bakalım parmak oyunumuza başlayalım. Şıklat, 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 şıklat. Çevir, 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 çevir. Şaplat, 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 şaplat. Fırlat, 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 fırlat. Şimdi bağla kollarını ve beni dinle. Evet çocuklar, hikayemize başlamadan önce kitabımızın adını öğrenelim ve ön kapağında neler var onları görelim. Kitabımızın adı Elmer. Bakın burada bir fil var ama bu fil gri renk değil. Neden acaba? Rengarenk bir fil. Siyah var, sarı var, kırmızı var, yeşil var, beyaz var. Bir sürü renk var çocuklar. Acaba bu hikayede neler anlatılıyor? Bu filin özelliği ne? Onları öğrenelim. Hadi bakalım geçelim hikayemize. Evet, hikayemize başlıyoruz. Bir zamanlar bir fil sürüsü vardı. Genç filler, yaşlı filler, uzun boylu, şişman veya zayıf filler. Bütün filler birbirinden farklıydı. Ama hepsi çok mutluydu ve bütün fillerin renkleri aynıydı. Oysa Elmer, Elmer hepsinden farklıydı. O bir fil renginde değildi. Elmer rengarenkti. Sarı, turuncu, kırmızı, pembe, mor, mavi, yeşil, siyah ve beyaz renklerden oluşuyor. Bütün filler şaşkınlıkla sıçradılar. Aman tanrım dediler ve kahkahalarla gülen Elmer'ı gördüler. Hey, Elmer bu dediler. Bu Elmer olmalı. Sonra bütün filler daha önce hiç gülmedikleri kadar gülmeye başladılar. Onlar gülerken yağmur başladı. Yağmur Elmer'ı ıslatıyordu. Elmer'ın renkleri yavaş yavaş ortaya çıkıyordu. Diğer filler bu renk değişimine daha çok güldüler. Elmer, sen çok yaşa dedi yaşlı fil. Bizi hep güldürüyorsun ama hiç bu kadar komik olmamıştın. Renklerine çabuk kavuştun. Bugünü her yıl kutlamalıyız dedi başka bir fil. Bugün Elmer günü olsun. Tüm filler kendini rengarenk boyasın ve Elmer da fil renginde olsun. Her yıl aynı gün bütün filler Elmer gününü kutlar. Yılın bir günü kendilerini rengarenk boyalarla boyarlar ve yürüyüş yaparlar. O gün eğer fil renginde bir fil görürseniz bilin ki o Elmer'dır. Evet, hikayemiz böyleydi. Ee, videoyu bitirmeden önce size birkaç şey söylemek istiyorum.
Ee, bunun boyaması internette var. Anneniz veya babanız size çıkarır. Ee, siz zaten artık Elmer'ın özelliğini biliyorsunuz. Boyamanızı ona göre yapıp bana fotoğraf çekip atabilirsiniz. Ve e, kitapla ilgili size bir soru sormak istiyorum. Bunun da cevabını bekliyorum. E, sorum şu şekilde. Eğer siz fil olsaydınız hangi renk olmak isterdiniz? Sizleri seviyorum. Görüşürüz.